Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte balta yapımını göstereceğim. Origamiden balta yapımı ve birazcık vlog çekeceğiz. Ve arkadaşlar ee, şu malzemelerimiz iki tane kağıt. A dört kağıdı vardı bizde, bitti. O yüzden defter kağıdından. İki tane kağıt. Bir tane makas. Ve bir tane yapıştırıcı. Hmm. Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz? İlk olarak bunu kenara alıyoruz. Şöyle bir şekilde bunu katlayalım. Bu arada tripod almadım. Tripod değil bu. Masa, bakın şuradaki düzeneye bakın. Bakın telefonumu şuraya koyuyorum. <laughs> Ne kadar süper. Ders videosu da gelebilir. Ders videosu. İsterseniz gelecek. <sighs> Hop. Netle. Heh. Şimdi şurayı şöyle katlıyoruz. Benim kötü olursa artık bilmiyorum. El becerim çok iyi değil. Ama el becerim iyidir ya benim. Şöyle bildiğin sarıyorum. Sar oğlum. Sar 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 sar. Sar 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 sar. Evet. Böyle oldu değil mi? Değil mi lan? Böyle oldu değil mi? Değil mi? Ağzına yapıştırıcıyı aldık. Evet. Şimdi, şimdi şöyle açalım. Açıldı mı? Kameradan kendim görüyorum. Hı. Ellerimi kameradan geliyor. Pıt pıt. Heh. Bunu şöyle sürelim. Sür, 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 sür. Tamam. Evet, sürdük. Bu arada ışık nereden geliyor diyorsanız masa lambasından geliyor. Yoksa ışık o kadar kaliteli değil. Bir dakika. Heh. Şimdi ampulü de açtım. Bu ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Bu ne yani? Ama bunu açınca daha güzel oluyor. Şimdi ampulü kapatayım. Ampulü kapatınca da hiçbir şey değişmiyor. Ama ampulü kapalı. Evet, böyle bir şey oluyor. Hudo what? Ana düşüyor.
Şimdi bunu koyuyoruz kenara, şuraya. İkinci kağıdımıza ne yapacağız? Ne mi yapacağız? Ya, şu tarafa doğru katlıyoruz. Ucucuna gelsin. Uç uç. Ya, ucucuna geldi. Şu an ayaktayım çünkü bayağı olmaz. Oturdum. Oturdum. Evet, şimdi burayı görüyorsunuz mu? Şimdi burayı böyle mi yapıyorduk? Herhalde böyle yapıyorduk. Galiba. Dur. Hadi bilmiyorum. Evet evet böyle yapıyoruz. Evet böyle yapıyoruz. Burayı böyle yap. Yap oğlum burayı böyle. Anlamadım. Böyle yaptık diyelim. Böyle yapalım. Biraz bekleyelim. Şunu çek. Ondan sonra şöyle yapalım. Yap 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 yap. Yap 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 yap. Yap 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 yap. Ama makaslı olan iş bayağı zor abicim. Bayağı zor makaslı olan iş. Ama öyle böyle zor yani. Acayip zor. Şimdi bura ne yapıyorduk lan? Böyle katlıyor muyduk? Aynen burayı böyle herhalde katlıyorduk herhalde. Aynen mi? Acaba? Evet, buraya katlıyorduk. Ezberlediğim kadarıyla. Buraya katlıyoruz mu? Acaba? Mı? Mulumuş. Mışlımış. Mış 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 mış. Ne yapıyoruz lan buraya? Ne yapıyoruz lan buraya? <laughs> Ah. Ben yapamadım. Pardon. Özür dilerim arkadaşlar. Siz artık başka bir yerden yaparsınız. Ama en kolay taktiği iki saat öyle uğraşmanıza gerek yok. Böyle yapıyorsunuz. Direkt kesin arkadaşlar. Öyle uğraşmanıza gerek yok. Az önce kestiğim gibi kesin. Ya hatırlamıyorum ama az önce kestiğim gibi kesin. Ya ne gerek var o kadar uzatmaya ya. Bence hiç o kadar uzatmaya gerek yok. Böyle bir şey oldu değil mi? Bu to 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 vurma şeyi. Yo, yo, yo. Bu. Bu ne? Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. Heh. Böyle şuralarından şuradan başlayıp şöyle büküyoruz. Ondan sonra bakın şurayı böyle minicik küçücük ama acayip küçük. Acayip küçük. Makasla çok küçük. Bir buraya, bir de çok küçük şuraya kestik. Ondan sonra makası böyle soktuk. Şöyle kestik. Heh. Ah!
Böyle bir şey oldu. Şimdi burayı da aynı şekilde yapıyoruz. Bu arada bükmenin sebebi ne biliyor musunuz? Bükmenin hiçbir sebebi yok. Sadece norm, yani zor kesilmesin diye. Ama A dört kağıtları daha kalın oluyormuş. Bunu da iki dakikada kesiyorum ve bunlar dayanıksız yani. Ana ne oluyor? Aa, bıçak gitti, bıçak. Bıçak bu bıçak. Bunun adı bıçak artık. Makasın adına bıçak koydum. Evet, bu hale aldı, gördünüz mü? İşte netle. İşte kamera. Kamera. Işığa mı gelelim? Hoppa. Şu an netledi. Şimdi. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi böyle oldu ya. Yani bunu da artık böyle arasından sokacaksınız. Sokacaksınız. Sokacağınız. Ben özensiz yaptım çünkü yirmi tane balta yaptım hep. Aha. Aha. Ana. Heh. Bak sağlam değil mi? Böyle hemen çıkıyor falan mı? Şuraya yapıştırıcı dökün. Uhulayın uhulayın bunu. Uhulayın. Uhulayın burayı. Evet, böyle bir şey oldu. Ben özenli yapsaydım böyle olmazdı. Eh. Böyle balta. Hı. Bunu siz A dört kağıdından yaparsanız daha güzel olur. Böyle. Kurduğum düzenek. Evet arkadaşlar, şimdi bunu kaldırıyorum. Allah, bir dakika ne oldu ha? Yanlışlıkla söndü. Dur şimdi bunu. Şu an nasıl görüyorsun? Heh. Bunu şimdi şöyle yapınca da her yer aydınlanınca da arkadaşlar. Evet. Bugün de palta yaptık. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.